Herkese merhaba, merhaba Gülseren.
Merhaba Cansu.
Bugünkü bölümümüzde değişen benliğimiz hakkında konuşacağız. Bununla ilgili birçok noktaya temas edeceğiz. Ben öncelikle benlik ve öz kavram konusuna değinmek istiyorum. Rogers'ın tanımına göre genel manada bugün sosyal bilimlerde kullanılan benlik kavramı bir şekilde kişinin kendisini algılayabilmesidir. Bireyin diğerleriyle kurduğu ilişkilere ait olan algıların ve tüm bu algılara yüklenen değerlerin birleşimi benliği oluşturuyor. Yani benlik bizimle ilgili olduğu kadar aslında içinde yaşadığımız toplumla da ilgili. Beni, seni kültürümüzden ayrı düşünemeyiz bu noktada. Bireyin gelişimi boyunca kendisine yönelttiği bazı sorular var. Ben neyim? Ben ne olmak istiyorum? Ben ne yapıyorum? Beni kim belirliyor? Gibi kimlik karmaşasını gidermeye yarayan bazı sorular var. Bu sorular da bizim öz kavramımızı tanımlamaya yönelik sorular aslında. Bireyin sormuş olduğu bu sorularda kişi kendisini değerli ve yetenekli olarak değerlendiriyorsa öz kavramını olumlu, tam tersine bir değerlendirme yapıyorsa da öz kavramını olumsuz olarak değerlendirebiliriz. Rosenberg öz kavram tanımlamasını yaparken bireyin kendisinin bir nesne olmasını referansla bireyin düşüncelerinin ve duygularının bir bütünü olduğuna yönelik geniş bir açıklama getiriyor. Coyle ise öz kavramı olduğunu düşündüğümüz kişi olarak tanımlarken benliği gerçekte olduğumuz kişi olarak tanımlamakta. Bu noktanın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü olduğumuz kişiyle olmak istediğimiz kişi her zaman aynı olmayabilir. Turner'ın geliştirdiği sosyal kimlik kuramında ise kişiler bir sosyal yapı içerisinde kendilerini bir gruba dahil ettiklerinde benliklerini de bu gruba göre şekillendiriyorlar. Higgins benliği gerçek, ideal ve olması gereken şekilde üç boyutta ele alıyor. Şimdi gerçek benlikten bahsedersek eğer bireyin sahip olduğunu düşündüğü benliği anlamamız gerekir. İdeal benlik olmayı istediği benliği, olması gereken benlik ise gerektiğine inandığı benliği. Yani bu olması gereken benliği ailemiz veya sosyal çevremiz, arkadaşlarımız da şekillendiriyor olabilir aslında. Bir de ideal benlikten bahsettik. Bu ikisi arasında bir fark olduğunda kişi hayal kırıklığına uğruyor, tatminsizlik yaşayabiliyor veya üzüntü gibi duygular içerisine girebiliyor. Gerçek benlikle olması gereken benlik arasında bir farkın ortaya çıkması da kişide korku, huzursuzluk, gerginlik gibi duygulara neden oluyor. Yani bireyin idealini kurduğu benliği toplumsal ya da fiziksel bir takım nedenlerden dolayı törpülenerek olması gereken benlik inancı ortaya çıkarılıyor bu noktada. Sana bir sorum olacak Gülseren. Benlik sence bir süreç mi yoksa bir yapı mıdır? Yani bir çıktı mıdır, bir süreç midir? Daha doğru bir soru olur.
Bence bir süreçtir. Öncelikle belli bir yaşa kadar edindiğimiz benlik, ailemiz ve çevremizin bir şekilde bize kattıklarıyla oluşturduğumuz bir benlik olduğunu düşünüyorum. Sonrasında o çevreden biraz çıktığımızda, Yerimizi değiştirdiğimizde, hayatı sorgulamaya başladığımızda, hayatı okumaya başladığımızda bir değişim dönüşüm geçiriyoruz ve hali hazırda olan benliğimize yeni özellikler ekleniyor. O yüzden bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ben de burada ayna benlik kavramını anlatacağım. Benliğimizin etrafındaki kişiler tarafından şekillendiğini anlatan bir kavram. Her insan bize bir ayna tutar ve bizim benliğimiz o aynalarda gördüğümüzdür. Hangi aynaya bakacağımızı biz seçiyoruz. Böylelikle her bağlamda benliğimiz farklılaşıyor. Duruma, zamana, karşımızdaki kişinin kim olduğuna, bizden ne beklediğine göre benliğimiz değişkenlik gösteriyor. Ve şöyle bir örnek var. Kendimizi yardımsever biri olarak sunduğumuzda gerçekten yardımsever olduğumuza inanırız. Hele bir de karşımızdaki kişinin gözünde bizim yardımsever olduğumuza ikna olduğunu gördüğümüzde bunu bozmamak için onun göreceği şekilde yardım davranışlarında bulunmaya başlarız. Yani bir bakıma yardımsever bir benlik oluşturmaya başlıyor oluyoruz. Bu da benliğin bir yanılsama olduğuna işaret ediyor diyorlar psikolojide. Ben buna kesinlikle katılıyorum bu arada. Bu şey gibi, hani bir yalanı ne kadar çok söylersen gerçek olur. Yani bu olumlu durumlara da neden olabilir, olumsuz durumlara da neden olabilir. Buradaki ayrımı yapmak lazım diye düşünüyorum.
Bu bahsettiğim bana plasebo etkisi gibi geliyor. Yani kişi çevresindeki kişiler tarafından bir kalıba sokuluyor ve bu kalıp da takdir edilen bir kalıpsa eğer üzerinden bu kılıfı çıkarmak istemiyor ve bir nevi artık kendisini sanki öyleymiş gibi yaşamaya başlıyor. Ben bunu biraz burçlarda görüyorum. Astrolojiye inanan bir insan değilim ve bunu dile getirdiğimde bana hep peki nasıl bu burçların kişilik özellikleri bu kişilerle bu kadar tutuyor diye soruyorlar. Ben de onlara diyorum ki o kadar popüler bir şey ki bu burçlar. İster istemez bu kişiler o burçların özelliklerini bildiği için belki de ona göre şekilleniyorlar. Yani ben terazi burcuyum. Terazi burcunun işte adalet arayışı yüksektir mesela burçlarda. Ve benim de öyle. Aa ne tesadüf. <laughs> Yani halbuki senin de öyle. İşte ne bileyim Orkun'un da öyledir. Kemal'in de öyledir. Yani bu adalet anlayışının yüksek olması, adil bir insan olmak sadece terazi burçlarına özel bir şey değildir. Ama öyle kritik şeyler veriyorlar ki aslında herkesin kendinden bir şey bulabileceği. Ay nereden geldik bu burçlara? Neyse burada kesiyorum. Bu <laughs> daha sonraki bir bölümün konusu olsun.
Evet ama çok güzel bağladın.
<laughs> Çok ilginç.
Gerçekten biraz ona benziyor.
Evet, ona benzetiyorum.
E, ama bu olumlu, hani olumlu bir duruma da neden olabilir. Hani bunun sonucunda yardımsever bir benlik de edinmiş olabiliriz. Belki farkında olmadan. Ama işte olumsuz bir şeye de neden olabilir.
O kadar benlik demişken yogadaki benlikten bahsetmezsek olmaz diye düşünüyorum. Ben kelimesi sert, duvarlı ve yüksek geliyor bana ve öyle olması gerektiğini de düşünüyorum açıkçası. Ben alanına herkesin bence ulaşamaması gerekiyor.
Bir sınır çizmek gerekiyor bu benlik alanına. Şimdi bu tanıma benlik ve bensizlik arasındaki bir gri bölge olarak bakıyor eski yogiler, eski yoga düşünürleri. Yani diyorlar ki ben öyle bir alandayım ki hem kendimin içindeyim hem de bana ait olmayan şeylerin içerisindeyim. Kendime dışarıdan da bakabilmeyi öğrendim gibi bir yere çıkıyor onların söylemleri. Çünkü bedenimiz hem bize aittir hem de bize ait değildir. Neden böyle söylüyorum? Eğer ki bir ruh inancınız varsa ölümden sonra ruhunuzun bedeninizden ayrılacağını bilirsiniz. Ve bedeninizi yanınızda götüremiyorsanız bu beden ne kadar size ait olabilir? Böyle bir düalite çıkıyor ortaya aslında. Fakat böyle düşündüğümüz zaman ölümü eğer reddedersek veya bedenin bize ait olmadığını düşünürsek hayattaki anlam arayışımız sona erebilir. Bunun da olmasını istemiyor kimse. Yogiler ruh ve beden arasında ilişki kurmaya çabalıyor bu pratiklerle birlikte. Ve hatta çok güzel bir söz var. Kimse kiralık arabasını yıkamak istemez. Yani bu bedenin kiralık olduğunu düşünürsek eğer ona yatırım yapmaktan, onu geliştirmekten de uzaklaşırız. Buradan kolektif benliğe bağlamak istiyorum. Çünkü bireysel benliğimizden ayrı düşünemeyiz bunu. Yine yoganın toplu bir şekilde yapılması, bu mantraların toplu bir şekilde okunması. Aslında sen ben olarak oradasın ama artık 10 kişiyle, 15 kişiyle yeni bir ben inşa etmiş oluyorsun orada. Bunu bir futbol maçına gittiğiniz zaman tribündeki insanlarla, hiç tanımadığınız insanlarla aynı şeyi savunduğunuzda da hissedebilirsiniz. Yoga'da benlik şeklinin Sanskritçe karşılığı ahamkara. Aham ben demek, akara ise şekil demek. Buradan aslında bir felsefe olarak benliği ele alıyor yoga. Yani bir de bugün hoşuma giden Hintçe bir isim öğrendim. Asmita. Hem kulağa fonetik olarak çok güzel geliyor hem de anlamı ben olmak demekmiş. Buradan çocuğu olacak arkadaşlarımıza da bir fikir olsun. <laughs> Çocukların ismini Asmita koyabilirler. Hoşuma gitti benim.
Yoga da bir terapi ama ben gerçek terapiden bahsedeceğim. Terapi almanın benliğe nasıl etkisi olabilir? Öncelikle başta bahsettiğin insanlarda gerçek benlikle ideal benlik arasında kararlı ve tutarlı bir mesafe var. Ve bu mesafe açıldığı zaman bazı sorunlar olabiliyor. Ve insanda bazı şeyler yolunda gitmediğinde bu aradaki mesafe açılıyor. Yani ideal benlikten uzaklaşıyorsun normalden fazla. İdeal benliğinle arandaki mesafeyi açmamak için öncelikle kendini tanıman lazım. Açıkçası kendini tanımak o kadar da kolay değil bence. Buna katılır mısınız bilmiyorum ama bence bir insan travmalarını, hayatta yaşadığı zorluklara verdiği tepkileri, kendi psikolojisini anlamlandıramadığında kendini yeterince tanımış olmaz. Bu da ideal benliğe giden yolda bir problemdir. Terapi de kendini tanıma yolunda bir araç olabilir. Evet, terapi bazen zorlayıcı olabiliyor ve terapiye karşı da çok eskiden gelen bir ön yargı var. Biraz kırılmış olsa bile hala bazı insanlar terapiyi gereksiz bulabiliyor. Belki Bazı insanların ihtiyacı olmayabilir. Buna okeyim, bir problem yok ama <laughs> ben çoğu insanın da ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani bunu İskandinavya'da da yaşasan yine ihtiyacın olabilir diye düşünüyorum. Orada da kendine göre ne bileyim ailevi problemler yaşıyorsundur. Ülkenin durumu iyidir. Ama havadan etkileniyorsundur ve psikolojin bir şekilde bozuluyordur. Tabii ki aile faktörü de çok önemli. Nasıl bir ailede yetiştiğin de terapi alma yönünde çok önemli bir faktör. Geçen günlerde terapi alan bir arkadaşım şöyle söyledi. Keşke terapiyle bu kadar farkına varmasaydım dediğim zamanlar oluyor dedi. Ama arkadaşım henüz terapi sürecini tamamlamış değil, hatta henüz başında. Süreç zor ama ulaştığın noktada artık neyi nasıl yapman gerektiğini biliyorsun. Çünkü kendini tanımış olacaksın ve ideal benliğinle arandaki mesafeyi tutarlı bir seviyeye götürebileceksin. Tabii bu istemekle alakalı bir şey. Kendini ne kadar çok tanımak istersen ve o terapiden ne kadar çok verim almak istersen o kadar olumlu sonuçlanır. Eğer bir ön yargıyla gidip olumsuz duygularla başlarsan çok iyi sonuçlanmayabilir. Ve sonucunda da ben terapiden istediğim verimi alamadım diyebilirsin diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Daha önce şöyle bir şey duymuştum ben de. Terapiye giden insanlara sen çok değiştin söylemi çok fazla geliyormuş. Çünkü artık manipüle edebilecekleri bir insan ortadan kalkıyor. O kişi bir şeylerin farkına varıyor. Ve de olarak manipülatörün işine yaramadığı için de değiştin söylemi altında o kişiyi baskı altında bırakıyorlar. Bunu sadece terapi alanlarda değil, bir arkadaşınızdan veya aile üyenizden de duyabilirsiniz. Ama bunun neresi olumsuz ben o kısmını pek anlayamıyorum. Çünkü tabii ki değişeceğiz. Yani beynimiz her gün 1500 tane yeni nöron üretiyor. Kan, ter, gözyaşı döküyoruz ve bunların hepsi vücudumuzdan çıkan sıvılar. Bunların yenileri üretiliyor. Her gün deri değiştiriyoruz. Yani hücrelerimiz ölüp yenileri ortaya çıkıyor. Ve tabii ki değişeceğiz. Yani bir sürü şeye maruz kalıyoruz. Sosyal medyada yeni bilgiler öğreniyoruz, yeni insanlar tanıyoruz. Bence asıl birinin değişmemesi daha büyük sıkıntı. Yani ben 10 sene önce tanıdığım bir insan tıpatıp hala aynıysa şaşırırım. Yani nasıl bunca zaman hani mağarada mı yaşadın? Hiçbir kimseyle temasa geçmedin, hiç mi bir şey okumadın? Yeni bir şey hayatında nasıl olmaz diye bir şoka girerim. O yüzden birinin sen çok değiştin söylemi altında karşısındaki kişiyi yargılaması beni hep çok rahatsız etmiştir. Sana hiç söylendi mi sen çok değiştin, eskiden böyle değildin gibi söylemler?
Evet, söylendi. Yani Yani terapi sürecimle bir alakası var mı bilmiyorum ama alakası da olabilir muhtemelen. Çünkü ben son birkaç yılda çok değiştim ve ben son birkaç yılda düzenli olarak terapi aldım. Bence toplum olarak çok değişime açık değiliz. Sevmiyoruz değişimi. Yani tamamen aynı kalsaydık insanlar çok mutlu olurdu bence. <laughs> Yani böyle bir tehdit olarak görüyoruz. Neden bilmiyorum.
Evet, değişime bir direnç var.
E,
Yani buradaki direncin sebebini öğrenmek bence psikolojiden daha çok sosyolojinin konusu. Çünkü genel bir kültürel bir dirençten de bahsediyoruz çoğu zaman. Yeni bir şeye adapte olmama direnci, yeni bir ortama girememe direnci, yeni bir karar alamama direnci. Bunların analiz edilmesi bence çok önemli. Yani neden direnç gösteriyorsun? Ben özellikle yakın ilişkilerimde bu tarz dirençlerle karşılaştığımda ilk sebebini soruyorum. Hani bunu direkt hiç düşünmeden reddetme sebebin ne? Yani bunu hiç neden biz gündemimize alamıyoruz şu an? Bunu benimle paylaş ve onun üzerine senin kaygı duyduğun konular üzerine konuşalım.
Şimdi şöyle oldu. Ben evlendikten sonra terapiye başladım. Ve evlendikten sonra da değişmiş oldum. Eşim buna bir direnç göstermedi ama hani çok değiştiğimle alakalı bazen böyle aramızda konuşmalar geçti. Hani sen eskiden böyle değildin, eskiden böyle düşünmüyordun. O biraz daha böyle ondaki değişim biraz daha benim gözlemlediğim kadarıyla hani daha yavaş olduğu için bendeki değişim bu kadar hızlı olduğunda birazcık şaşırmıştı. Tabii ki aramızdaki yaş farkıyla da çok alakalı. O artık hani oturtmuş bazı şeyleri. Benim tam dönüşüm ve değişim yaşayacağım yaşlarımda. Tabii bazı insanlar çok geç de yaşayabiliyor böyle şeyleri. Ama bunu sanırım ilk olarak eşimden duydum. Ama böyle çok olumsuz bir taraftan söylemiyorum tabii ki.
Hı, evet, güzel. O yani değiştin diyebilirsin ama bunu bir suçlayıcı olarak kullanan insanlardan bahsetmiştim ben aslında. Sen çok değiştin ya, eskiden hiç böyle değildin.
Tabii.
Hani kötü bir şey yapıyormuşçasına söyleyen taraftan bahsetmiştim.
Bir yazı okudum. Onu okumak istiyorum öncelikle. Her 4 ayda bir bütün kan hücrelerimiz kendini yeniliyor. Birkaç haftada bir ise bütün deri hücrelerimiz yenileniyor ve yaklaşık 7 yılda vücudumuzdaki bütün atomlar değişmiş oluyor. Atomlar maddenin yapı taşları olduğuna göre vücudumuzdaki tüm atomlar değiştiğinde yabancı bir vücut ile, yani kendimizin yepyeni bir versiyonu ile karşılaşmış olmayacak mıyız? Her 7 yılda bir yeni bir kimlik, yeni bir benlik demek olmayacak mı bu? Açıkçası bunu okuduğumda beni çok etkiledi. Ne kadar değişimin içerisindeyiz aslında. Ve hani klişedir, benim çok kurduğum bir cümle. Geçen seneki Gülseren'i tanıyamıyorum. Ne kadar değiştim, ne kadar farklıyım. Halbuki bariz bir değişiklik olmuyor bazı yıllarda. Bazı yıllar gerçekten değişmiş oluyorum. Ama his olarak gelen bir farklılık var gibi hissediyorum. Yabancılaşıyoruz sanki geçmiş benlerimize. Bu da çok enteresan. Neden böyle oluyor tam olarak <laughs> bilmiyorum ama Bu sana oluyor mu bu arada?
Hem de çok fazla. Özellikle ben pandemi itibariyle çok hızlı değiştiğimi fark ettim ve öyle değişiyordum ki dışarıdan kendi değişimimi görebilecek bir somutlukta değişimden bahsediyorum. Yani bu ilişki anlayışlarım, yeme alışkanlıklarım, <laughs> vegan oluşum, bunların hepsi böyle ard arda sıralandı sanki. Bir anda sanki kafamda böyle şarterler tek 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 açılmaya başladı. Bir yandan farkındalığımın artması benim sosyal çevremi de daraltmaya başladı. Çünkü artık beni rahatsız eden ortamlara daha az tahammül edebilmeye başladım. Öncesinde tahammül seviyem daha yüksekti. Bunlar nasıl oluyor? Bir şartel var da açılıyor ve sen değişmeye mi başlıyorsun? Tam olarak idrak edemiyorum ama şu sıralar biraz yavaşladığını hissediyorum. Ama 2020'den beri diyeyim. 3 sene boyunca yani ardı arkası kesilmeden hızlı hızlı bir değişim söz konusuydu. Lise dönemimde yaptığım bir şey aklıma geldiğinde inanamıyorum mesela. Ben nasıl böyle düşünmüşüm? Ben nasıl böyle yapmışım? Çok geçmişe de gitmeme gerek kalmıyor. Belki geçen sene bile yaptığım bir şeye şaşırabilirim aklıma geldiğinde. Ama bu beni de rahatsız etmiyor açıkçası. Çünkü bu geçmişimizi kabul etmezsek eğer kimlik arayışımızın da bir anlamı kalmaz. Geçmişte bir şeylerden rahatsız olmuşuz ki şu an yeni bir kimlik arayışına girmişiz. Yani onu bir kabul etmek lazım. Evet, sen böyleydin, bunu yaptın ama şu an yeni bir yoldasın, yeni bir dönüşümdesin yani ve bunun farkına varabilirsek eğer her şey daha böyle smooth bir şekilde gerçekleşir, acısız gerçekleşir diye düşünüyorum. Senin var mıydı böyle geçmişte yaptıklarına ilgili kendine şaşırdığın?
Çok fazla. Yani bayağı fazla. Tabii terapiden sonra daha da çok farkına vardım. Ve bu değişimin de duracağını düşünmüyorum. Yani 10 yıl sonra çok daha farklı bir noktada olabilirim diye düşünüyorum. Çok farklı kararlar alabilirim, çok değişebilirim. Beni mutlu ettiği sürece bir sorun yok zaten. Bunun dışında da tabii insan yaş alıyor, mutlaka değişir diye düşünüyoruz ama gerçekten bazı insanlar değişmiyor yani. Bununla alakalı bir alıntım var hemen. Jung Keşfedilmemiş Benlik kitabında şöyle diyor. Normal denilen insanın kendini tanıma derecesi çok sınırlıdır. Ve yine aynı kitaptan şöyle diyor. İnsanlar kendini tanıma derecelerini çevrelerindeki ortalama bir insanın kendini tanıma oranı ile değerlendirirler. Büyük ölçüde kendilerinden gizlenmiş olan ruhsal gerçeklerle değerlendirmezler. Yani toplumsal normların dışına çıkmadıkça, çevremizi değiştirmedikçe, hep aynı çevrede kaldıkça, farklı fikirlere kulak kapattıkça, yeniliklere açık olmadıkça bir insan kendini ortalama düzeyde tanıyor. Mutlu olunur mu bu şekilde? Evet, olunabilir. Olunuyor. Olan insanlar var. Ama aynı şekilde olmayanlar da var. Olmayanlar aslında oraya ait bile değiller. Yani bazı insanlar 40-40-50'den sonra büyük bir dönüşüm, değişim geçirirler ve işte Orta yaş krizi gibi adlandırırlar. Ama mesela bu herkeste olmaz. Belki de o insanlar kendilerini tanımaya başlamışlardır. Biraz geç olsa da diye düşünüyorum.
Bir de bu değişim ve yeni kimlik inşası sırasında önerilen güzel bir yöntem var. Kendinize bir amaç bulun deniyor. Yani özellikle kendi ülkesinde yüksek statülü bir işteyken göçmen olarak başka bir ülkeye gidip daha hizmet sektöründe çalışan insanlarda başlangıçta bir kimlik bunalımı oluyormuş. Fakat bu kişiler kendilerini şöyle motive ediyorlar. Çocuklarım güzel bir hayat sürüyor. Güzel bir okula gidiyorlar. İyi bir gelecekleri olacak bu ülkede çünkü daha gelişmiş bir ülke ve ben şu an onlar için bunu yaptım diyerek motive oluyorlarmış ve bir süre sonra bu kimlik bunalımlarından kurtuluyorlarmış. Yani olmak istediğimiz kimlik farklı bir kimlik olabilir. Ona geçtiğimiz zaman bir karmaşa da yaşayabiliriz. Bu süreçte ben iki şeyin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir, geçmişteki kimliğimizi affetmek. Eğer ki o kimliğe bir öfke duyuyorsak, bir hınç duyuyorsak, onu bir kabullenmek, yaptığımız hataları veya yanlışları kabullenmek. İkinci olarak da yeni kimliğimize neden erişmek istedik ve motivasyonumuz ne? Bunu belirlemek bence. Bu yolda bizi tutabilecek şeylerden bir tanesi. Ve bir şey daha ekleyeyim. Hayal etmenin de kimlik karmaşasından uzaklaşabilmemize yardımcı olabildiği saptanmış. Yani o an öyle bir hayat yaşamıyor olabilirsin ama ileride bu hayatı yaşayabileceğini hayal etmek seni o yolda daha anlamlı ve daha tutarlı yürür hale getirir diyebilirim aslında. Kendimizi gerçekleştirme yolu bu benim bütün bahsettiklerim. Yeni kimlik bulma, geçmişimizi affetme, hayal kurma ve bu olumlu duygular kadar olumsuz duyguları da kabul edebilir miyiz? Bu süreçte geçirdiğimiz ağlama krizlerini, öfke nöbetlerini, dipsiz bir kuyuya düşmüş gibi hissetmelerimizi, bunların hepsine okey olabilir miyiz? Bence kilit nokta bu. Buna evet dediğimiz takdirde aslında kendimize böyle bir el uzatıyoruz o kuyudan ve tamam artık çıkabilirsin diyoruz. Her şeyi affetmiş, bütün geçmişini tamamen kabul etmiş kendiliğimizle, yani kendi dönüşümümüzü gerçekleştirmiş oluyoruz. Ta ki 7 yıl kadar.
Evet, yani burada da evet, kendini affetmenin ne kadar zor olduğunu önceki bölümlerimizde söylemiştik. İşte kendine şefkat duymayla başlıyor. Ve insanın kendine şefkat, ya kendimizden ne kadar yabancılaşıyoruz. Aslında kendimize kendimizden daha yakın hiçbir şey yok. Ama kendimize bir yabancıymış gibi davranıyoruz. Bir yabancıyı mesela affetmekte zorlanırız ki bir yabancıyı bile affedebiliriz bence. Bir yabancıya şefkat duyabiliriz ama kendimize şefkat duyarken
Acımasız oluyoruz bence biraz.
acımasız oluyoruz.
Evet.
Kendimize çok sert davranıyoruz. Bunun için de eğer böyle sorunlarınız varsa terapiye gidebilirsiniz. Hem kendiniz için <laughs> hem de hayatınızdaki insanlar için
Buraya bir işbirliği aldık demek isterdim.
güzel bir seçenek. Evet, malum markalar bulun bizi.
<laughs> Evet, ek olarak ön yargılardan uzaklaşmanın da bu kendilik arayışı konusunda önemli olduğunu düşünüyorum. Başkalarının hayatı bizi ilgilendirmemeli. Yani bırakın onlar ne yapıyorsa yapsınlar ki bu özellikle din konusunda karşımıza çıkıyor. Kimsenin günahı sizin hanenize yazılmıyor eğer bir din inancınız varsa veya kimsenin yaptığı bir yanlış sizi etkilemiyor, sizin hayatınızı etkilemeyecek. O yüzden bu ön yargıları bir kenara bırakıp kendi hayatımıza odaklanırsak eğer, kendi hayatımızla ilgili kararları kendimiz verirsek ve başkalarının müdahale etmesini engellersek, orada bir dur diyebilirsek bence süreç daha iyi ilerler diye düşünüyorum. Ve bu süreçte kendimize teşekkür etmek bence en önemli şey. Başardıklarımızı çok çabuk unutuyoruz. Yani bir ilerliyoruz aslında fakat o ilerlediğimiz şeyler bir süre sonra önem ifade etmiyor bizim için. O yüzden bence arada bir durup geçen ay, geçen yıl, ondan önceki yıl nasıldım ve onun üstüne neler kattım, nasıl değişimler yaşadım diye bir oturup düşünürsek eğer biraz daha motivasyonumuzu yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Kimse bizi dipsiz kuyudan çıkarmayacak. O kuyudan yine kendi kendimize çıkacağız. Kendi kimliğimizi de ancak kendimiz bulabiliriz diyorum ve noktalıyorum. Nevşin Mengü gibi. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.